Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerden gelen bir soruyu cevaplayacağım. Luserrealms sunucusuna nasıl kaydolunur? Bazı insancıklar YouTube yorumlarına yazmışlar. Kaydolamadım, onunla alakalı video çek falan filan. Discord'dan da bir kişi yazmıştı. Onunla alakalı video çekeyim dedim ben de. Zaten kolay, basic. Hemen 5 dakikada hemen kısa öz bir şekilde anlatıp çıkacağız. Kanka ilk önce bu siteye geleceksiniz. Bu sitenin alakalı bütün hepsini zaten aşağıda yorumlarda bırakacağım. Sabitlemiş bir şekilde yazıyorsan bulursunuz. Bu sitenin linkini aşağıda bırakacağım zaten, aşağıdan tıklayabilirsiniz. Bu arada beğenip like atıp yorum yazmayı da unutmayın. Diğer bölümleri de izlemeyi unutmayın. Bomba gibi videolar gelecek. Dün çektiğimiz videoları da izlemeyi unutmayınız. Yayınları da bakarsınız sevinirim yani kardeşim. Buraya geldiniz. Burada kaydol, aşağıda linkte tekrardan söylüyorum. Aşağıda bırakıyorum. Kaydola basıyorsunuz. Burada istediğiniz bir isim yazıyorsunuz. Ben deneme yazacağım. Tamam, deneme 1 yazdım. Mail olarak da kendi mailinizi yazın. Benim boş mailim olmadığı için şöyle bir mail yazacağım. Ondan sonra şifrede i, sonra i, böyle ünlemde C, Ç, Ç, I, yumuşak G, öyle şeyler olmaması lazım diye biliyorum. Çünkü ben Ş koymuştum, girememiştim, şifre hatalı diyordu. Ondan sonra rehberlerle falan filan yaptım. Ondan sonra da yaptım, ayarladım. Yani hemen ben şöyle bir random bir şifre atayım. Şöyle bir random şifre atayım. Siz buraya istediğiniz şifre yazarsınız. Tekrardan aynı şifre yazayım. Tamam, kaydoldunuz. Maile onay kodu geliyor diye biliyorum. Galiba, tam bilmemekle beraber onay kodu geliyor diye düşünüyorum. Kaydola basıyorsunuz. Basit şifre kullanamazsınız. Zor kanka. Ondan sonra o zaman biraz zor bir şifre kullanayım kanka. Biraz zor bir şifre kullanayım. Şöyle ultra mega bir zor şifre kullanayım o zamansa. Dağ ve tepe. Şunlar galiba dağ ve tepe oluyor. Şunlarla beraber bunların hepsi bence dağ ve tepe. Kaydola basıyorsunuz. Tamam. Başarılı kayıt oldunuz. Yönlendiriliyorsunuz diyor. Tamam mı? Geldik buraya kadar. Şimdi oyuna geçelim. Oyuna geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada e-posta onay kodu istemiyor. Bilginiz olsun. Sonra çok oyunculuğa tıklıyorsunuz. Ondan zaten sitede IP var. IP var zaten aşağıda sitede. Sitenin şurasında bir yerisinde yazıyordu. Hemen şurada zaten var. Aşağıda bırakacağım sitenin linki şeyinde. IP'sinde sunucunun. Sunucu sürüm olarak 1.19.2 giriyorum ben. Daha başka sürüm denemedim. Ondan sonra sunucu ekleye tıklıyorsunuz. Ondan sonra sunucu adresine o aşağıda bıraktım IP yazıyorsunuz. Ondan sonra şurada kaynak, sunucu kaynak paketleri sor diyor. Bunu aktif hale getirmezseniz tekstür pack'ler falan yüklenmez. Tekstürler de yüklenmezse şayet oyunun zevkini çıkartamazsınız. Oyundan bir şey anlamazsınız. Yani bunu aktif olun. Bug'lar muklar oluyor. Bunu aktif şekilde alın. Ondan sonra sunucuya double click basarak sunucuya giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra da slash login. Buraları 190 blurlarım. Çok zor bir şifrem olduğu için buraya blurlarım. Ondan sonra sunucuya giriyorsunuz. Bu kadar basit. Yani 2 dakikalık iş. Bir tekrardan bir özet geçeyim. Aşağıda sitenin linki var. Siteye giriyorsunuz. Kaydoluyorsunuz. I, yumuşak G, Ç, ünlü, ünlü harfler kullanmıyorsunuz. Ondan sonra da sunucunun IP'sini aşağıda bıraktım. Tekrardan sunucunun IP'si 1.19.2 giriyorsunuz ve sunucudasınız. Hemen kısa bir özet komutlar da göstereyim. Slash realms yazarak Oyundan atıyor tekrardan. Bir ilk başta girdiniz ya, sıfır olduğunuz için sunucudan atıyor. Evet, tekrardan girdim sunucuya. Slash Realms yazarak kendi dünyanıza gidiyorsunuz. Slash Realms olarak arazi oluşturuyorsunuz. Yemyeşil. Benim bildiğim kadarıyla şu an bütün sunucuların şeyleri, slotları dolu olduğu için yeni başlayan insanlar giremiyor diye biliyorum. Yani bunu aktifleştirirler diye tahmin ediyorum yani. Çoğaltmaları lazım çünkü. Yani gördüğünüz gibi şu an şeyde de var. Kuraklıkta da giremedim. Şu buzu deneyeyim. Karlı biyomda deneyeyim. Karlı biyomda da dolu diyor. Dünya dolmuş diyor kanka. Olmadı, bu da olmadı. Bir de şey deneyeyim. Yağmur ormanları deneyeyim. Yağmur ormanlarında gördüğünüz gibi dolmuş. Yani İnşallah açılır yani slotlar. Yeni başlayanlar insanlar gelir, oynar, açılır slotlar diyerek tekrardan söylüyorum. İnşallah anlaşılır, özet, kısa bir video olmuştur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda Twitch linkim var. Oraya da bir uğrayıp bakabilirsiniz. Aklınıza takıldığınız bir soru varsa onu da yani aşağıda yorumlarda yazın. Onunla alakalı video çekebilirim ya da veyahut da direkt yorumlarda yardımcı olurum elimden geldiğince. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.